6.27 İstiklal Marşı. 6.30 Çizgi film Elif'in Düşleri. 6.55 Çizgi film Yade Yade. 7.20 Çizgi film Ege ile Gaga. 7.40 Çizgi film Elif ve Arkadaşları. 8.05 Çizgi film Ciciki. 8.30 Çizgi film Kuzucuk. 8.45 Çizgi film Mavi Dünya. 9.10 Çizgi film Kare. 9.35 Çizgi film Eymen ile Çimen. 9.50 Çizgi film El Feneri. 6 9.35 Çizgi film Eymen ile Çimen. 9.50 Çizgi film El Feneri. 10 Çizgi film Niloya. 10.15 Çocukçuf. 10.40 Çizgi film Rafadan Tayfa. 11.05 Çizgi film Rafadan Tayfa. 11.30 Dedektif Raptor. 11.45 Çizgi film Eymen ile Çimen. 11.55 Çizgi film Sagun. 12.20 Çizgi film Haydi. 12.45 Çizgi film İbi. 13.10 Çizgi film İbi. 13.30 Çizgi film Nils ve Uçan Kaz. 13.55 Çizgi film Aslan. 14.20 Çizgi film Ekip Siberay. 14.35 Çizgi film Aybek. 14.45 Cizai film Bulmaca. 10.40 Çizgi film Rafadan Tayfa. 11.05 Çizgi film Rafadan Tayfa. 11.30 Dedektif Raptor. 11.45 Çizgi film Eymen ile Çimen. 11.55 Çizgi film Sagun. 12.20 Çizgi film Haydi. 12.45 Çizgi film İbi. 13.10 Çizgi film İbi. 13.30 Çizgi film Nils ve Uçan Kaz. 13.55 Çizgi film Aslan.
14.20 çizgi film Ekip, Siberay. 14.35 Çizgi film Aybek. 14.45 Çizgi film Bulmaca Kulesi. 15 Dedektif Reptir. 15.15 çizgi film Taktik 6. 15.30 Çizgi film Rafadan Tayfa. 16 çizgi film Z Takımı. 11.55 çizgi film Sagun. 12.20 Çizgi film Haydi. 12.45 Çizgi film İbi. 13.10 Çizgi film İbi. 13.30 çizgi film Nils ve Uçan Kaz. 13.55 Çizgi film Aslan. 14.20 çizgi film Ekip, Siberay. 14.35 Çizgi film Aybek. 14.45 Çizgi film Bulmaca Kulesi. 15 Dedektif Reptir. 15.15 Çizgi film Taktik 6. 15.30 Çizgi film Rafadan Tayfa. 16 Çizgi film Z Takımı. 16.25 Çizgi film Sera. 16.50 Çizgi film İbi. 17.15 Sürpriz Kutusu. 17.40 Çizgi film Kehribar ile Boncuk. 14.45 çizgi film Bulmaca Kulesi. Ekonomi. Spor. Dedektif Reptir. 15 Çizgi film Taktik 6. 15.15 15.30 çizgi film Rafadan Tayfa. 16 çizgi film Z Takımı. 16.25 Çizgi film Sera. 16.50 Çizgi film İbi. 17.15 Sürpriz Kutusu. 17.40 18.05 Çizgi film Kehribar ile Boncuk.
Çizgi film Sagun. 18.30. Çizgi film Haydi. 18.55 çizgi film Rafadan Tayfa. 19.25. Çizgi film Rafadan Tayfa. 19.50. Çizgi film Emiray Çevre Müfettişi. 20.05 Variloto. 20.30. Çizgi film Taktik 6. 20.45. Çizgi film Z Takımı. 16. Çizgi film Z Takımı. 16.25. Çizgi film Sera. 16.50. Çizgi film İbi. 17.15 Sürpriz Kutusu. 17.40. Çizgi film Kehribar ile Boncuk. 18.05 Çizgi film Sagun. 18.30. Çizgi film Haydi. 18.55. Çizgi film Rafadan Tayfa. 19.25. Çizgi film Rafadan Tayfa. 19.50. Çizgi film Emiray Çevre Müfettişi. 20.05 Variloto. 20.30. Çizgi film Taktik 6. 20.45 Çizgi film Z Takımı. 20.55 Çizgi film Yusufname. 21.20 Kız Kulesi Masalları. 21.30. Çizgi film Trafik Tayfa. 21.45 Çizgi film Max ve Maestro. 10. 18.55 Çizgi film Rafadan Tayfa. U 15 Çizgi film Maysa ve Bulut. Ekonomi. Spor. Ut.